İl Jandarma Komutanlığı emrinde Gölmarmara İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görev yapan Seyit Çabuk, işgal güçlerine Çanakkale'yi dar eden kahraman dedesini vefatının seksen ikinci yılında saygı, rahmet ve minnetle andığını dile getirdi. Çabuk, dedesinden esinlenerek asker olduğunu ve onun adını taşımaktan gurur duyduğunu anlattı.
Koca Seyit'i Türk milleti bağrına basmış. Herkes biliyor, herkes saygı duyuyor, herkes minnet duyuyor. Daha önce çalıştığım yerlerde olsun, burada olsun herkes rahmetle anıyor. Bu da bize büyük bir gurur veriyor. İlk önce şaşırıyorlar. Daha sonra da hayatıyla ilgili benden e, bir şeyler anlatmamı istiyorlar. Ben de gerekli cevabı bildiğim kadarıyla anlatıyorum. O köydeyken anlatırdı işte bu Çanakkale Savaşlarını, geldiğinde ne iş yaptığını. Ondan hayatıyla ilgili bilgileri dinlerdim. Bizim dede bu zeytinyağı fabrikalarında savaştan dönünce normal hayat geçimini devam ettirmek için savaştan döndükten sonra bu bizim zeytinyağı fabrikalarında hambal olarak bu yaklaşık yüz kiloluk keten çuvalları kaldırarak hayatını devam ettirmiş ve bunun karşılığında belli bir ücret almış. Onun kahramanlıkları hatırlayınca daha çok işime motive ediyorum, motive oluyorum. Daha çok işimi seviyorum diyelim. Çanakkale Savaşları her zaman hatır, yapılıyor, anılıyor, kutlanıyor. Ölüm yıl dönümünü hatırlamak bizi onur ediyor. Buradan herkese saygılar sunuyorum.